Yalçın'ın babası lastik hediye etti oğluna. Lastikleri aldı. Oğlum lastikleri taktırmaya gelecek dedi. Gelmeden önce de bir hediyem olacak dedi. Biz de hediyeyi tabii merak ettik ne olduğunu. Yalçın lastik taktırmadan önce bir 15 dakika önce davul ve zurnacı geldi dükkanın önüne. Tabii şaşırdık tabii. Peşinden 15 dakika sonra Yalçın geldi lastikler takılacağı zaman. Yalçın'ın araba geldikten sonra davulcular bir başladı çalmaya davul ve zurna eşliğinde. Lastiklerini taktık. O da mutlu oldu. Biz de ilk defa ilginç bir olay yaşadık Amasya'da.
Lastik taktırıyorum diye davul mu getirttirdin?
Evet, maalesef.